Araya girmek istemediğim için bazı notlar aldım. Öncelikle Kemal Derviş konusundan şöyle bir bahsetmek istiyorum. Kemal Derviş aslında geldiği dönemde bir kurtarıcı edasıyla aslında karşılandı Türkiye'de. Elbette acı reçeteler söz konusu oldu ama sonrasında feraha çıkılacağı yönünde bir inanış vardı. Bugün de aslına bakarsanız Mehmet Şimşek benzer bir şekilde kahramanlaştırılıyor. Bu haberlerin yayılması noktasında, yani bu iki ismin karşılaştırılmasına dair haberlerin yayılması noktasında aslında kime oy vermiş olursa olsun vatandaşın ekonomiyle birebir bir ilişkisi var günlük hayatında ve o kahramana duyulan ihtiyaç, o arzu aslında ekonominin düzelmesine olan ihtiyaçtan doğduğunu düşünüyorum bu haberlerin daha çok yayılmış olmasını. Bir de ortodoks politikalar izlemesi ni öngörüyorsunuz yeni Bakan Şimşek'in. Daha önceki süreçte nasıl bir profil izledi, nasıl bir profil sergiledi, bunu bir yorumlamanızı rica edeceğim. Ve aslına bakarsanız en başından beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hedefi hep büyümek oldu. Büyümek söz konusu olduğunda da bu ortodoks politikalarla bir çelişki doğuyor. Yorumunuz ne olur? Nelerle karşılaşacağız bu süreçte?
Ben Mehmet Bey'in aslında içinde bulunduğu ya da desteklendiği grubun AKP içerisinde belli bir gruba atfediyorum. Yani AKP'nin homojen bir yapı olmadığı çok açık bir şekilde ortaya çıktı. Yani Mehmet Bey'in bu göreve gelmesiyle AKP içerisinde Türk ekonomi modelinin terk edileceği anlamı çıkmasın lütfen. O belli bir fonksiyonu olan belli bir grubun arzu ettikleri ya da Türkiye'de uygulamak istedikleri bir ekonomi modeli. Ancak bu modelde biz bunun da başında tabii ki Sayın Berat Albayrak ve onun oluşturduğu bir ekonomi grubu var. Elbette bunların saray uzantıları, şunlar bunlar da var. O dönemi hatırlayanlar bilecektir kimleri ifade ettiğimi. Bu insanların bu görevlerde kalıp kalmadığını biz bilemiyoruz. Yani bu topyekün AKP içerisinde bir grubun tasfiyesi midir? Ve onun yerine böyle de rasyonel temelli ekonomi yönetiminin, Cumhurbaşkanı gibi siyasilerin de dahil olmadığı bir ekonomi yönetiminin bu işin içerisinde mi olacağı, hakim mi olacağı, bu net bir şekilde cevaplanmış soru değildi. Şimdi Elif Hanım, dediniz ki daha önceki Mehmet Şimşek döneminden farkları olabilir mi?
Efendim, bunu değerlendirebilmek için önce iki görev dönemindeki siyasi sisteme bakmak lazım. Ekonomik yapı ve siyasi yapı birbirinden tamamıyla farklıydı. Mehmet Bey o görevi icra ettiği dönemlerde biliyorsunuz Türkiye parlamenter bir rejim içerisinde ilgili bakanlıkların da hareket anayasa itibariyle de ilgili bakanlıklara belli bir hareket alanı tanımlanmış bir yönetim modelinde idik biz. Merkez Bankası göreli olarak daha çok inisiyatif sahibi idi. Mehmet Bey keza uyguladığı politikalar itibariyle ekonominin gerçeklerini daha çok gündemde tutan bir politikayı izliyordu. Zaten görevden alınmasının sebebi de bu politikaların siyasi olarak saray ve çevresindeki iş dünyası tarafından kabul görmemesiydi. Dolayısıyla artık o çevrenin bu kendi politikalarının bile sürdürülebilirliği ortadan kalktığı için çaresizlikle iktidarda kalabilme amacı ana amaç olduğu için Mehmet Şimşek isminde birleşmiş durumdalar. Yani bir çeşit makyaj yaparak niyetleri bir şekilde saklayarak problemleri, asıl problemleri görünmez kılmaya yönelik bir hamle yapılmıştır. Ama bu değildir ki aynı iktisadi mantık ve Mehmet Bey'in daha önceki döneminde yaptığı uygulamalara yönelik muhalefet ortadan kalkmamıştır. Şu anda bir sessizlik var. Mehmet Bey etrafında bir bütünlük var. Çünkü önümüzde çok büyük bir seçim var. İstanbul seçimleri var, büyükşehir seçimleri var ve bu seçimlere yönelik de Sayın Cumhurbaşkanımızın ortaya koyduğu hedefler var. Bu hedefler ortada kaldığı sürece, siyasi olarak sahiplenildiği sürece AKP içerisinde hangi gruba dahil olursanız olun hiçbir şekilde Mehmet Bey isminin uzağına düşemezsiniz. Dolayısıyla ona muhtaçsınız. Neden muhtaçsınız Elif Hanım biliyor musunuz? Var mıdır izniniz? Anlatabilir miyim onu da vatandaşımız?
Kısaca değinirseniz çok sevinirim. Süremiz giderek daraldı.
Seçim döneminde biliyorsunuz muazzam bir seçim ekonomisi izledi AK Parti iktidarı.
Bu seçim ekonomisiyle büyük şehirlerin sorunu olan ekonomik krizin AKP seçmen tabanına erişimini, difüzyonunu, yansımasını engelleyebildi. Ancak seçim sonuçlarından da görüyorsunuz ki İstanbul gibi büyük şehirlerde hala AKP öne geçebilmiş değil. Dolayısıyla benzer bir yaklaşımı büyük şehirleri, özellikle İstanbul'u alabilmek için izlemesi lazım. Büyük bir ekonomi harcama politikasına geçmesi lazım. Buradaki en önemli problem ise finansman. Bu finansmanın sağlanabilmesi Araplardan ve Orta Doğu'dan sağlanacak sermaye ile olmaz. Sıcak paraya ihtiyacı var çünkü problemler çok büyük. Dolayısıyla bu sermayenin harekete geçirilebilmesi için gerekli bir isimdir. Dolayısıyla Mehmet Şimşek bir, öncelikle makroekonomik istikrarı kısa dönemde sağlayabilmek, iki, İstanbul gibi büyük şehirlerdeki seçimleri kazanabilmek için yapılacak kamu yatırımlarını ve AKP merkezden yapılacak hizmetlerin finansmanı için gerekli kaynakları bulmak için o göreve, o koltuğa getirilmiştir. Benim yorumum bu şekilde.
Pekala, çok teşekkürler değerli yorumlarınız için. Yayına bir ekonomist konuk alıp şu soruyu sormazsam eksik kalır ama sadece birkaç cümleyle cevabını rica edeceğim. Doların hali ne olacak, nereye kadar gitmesini bekliyorsunuz?
Doların daha yolu var Elif Hanım ama sıradan vatandaşın dolara yatırım yapabilmesi için parasının olması lazım. Sıradan vatandaşa tavsiyem zeytinyağı alsınlar, kuru gıda alsınlar çünkü o tüketim mallarına yaptıkları harcamalar her zaman kazandıracaktır. Ancak bunlara yatırım yapabilirler dar gelirler açısından.
Pekala, çok teşekkür ediyoruz yayına katıldığınız için.
Teşekkür ederim.
Evet, Profesör Doktor Öner Günçavdı konuğumuzdu.